Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Dino markasının Amber isimli lastik parlatıcısı arkadaşlar. Şöyle ufak bir deneme boyutundaki şişesinde incelemeyi yapıyoruz. Şöyle üzerindeki uygulama önerilerine bir bakalım arkadaşlar ürünün. Temiz yüzeye uygulayınız. Kuru ve temiz bir aplikatör kullanınız. Sormuş dış plastiklerde de kullanabilirsiniz diyor. Şöyle netlesin tekrardan. Daha parlak bir sonuç için ürün kuruduktan sonra ikinci kat olarak ürünü tekrar uygulayın diyor arkadaşlar. Şöyle diğer tarafa baktığımızda yüksek parlaklık, uzun süre kalıcılık, ananas kokulu, solvent bazlı ve pH nötr olduğunu söylüyor. Silikon içermiyor, gliserin içermiyormuş. 100 ml'lik deneme paketinde arkadaşlar ve jel kıvamında ürünümüz şu şekilde. Şöyle şişesini açıp baktığımızda da şöyle bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar iki kere uygulayın diyor kuruduktan sonra. Şimdi bir kere uygulayalım şöyle bir sol tarafa. Ondan sonra bekleyelim. Bir kat daha uygulayalım. Ondan sonra bir su testi yaparız. Bir de duruma göre plastikte de bir denemesini yaparız. Plastikte de uygulanabiliyormuş. Şimdi plastiğimiz tertemiz. Temizledik, kuruladık. Şöyle temiz bir aplikatörümüz de var. Şimdi uygulamaya başlayalım. Ben bunu daha önceden çalkalamıştım arkadaşlar. O yüzden çalkalamıyorum tekrardan. Şöyle bolca üründen alıyorum. Haksızlık olmaması adına olduğundan fazla ürün sürdüm. Şöyle güzelce. Evet arkadaşlar, kurumasını bekleyelim. İkinci kat daha geçelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün ikinci katını uyguladık. Kurumasını bekledik. Yani epey kurudu diyebilirim. Şöyle bantı söküyoruz. Şimdi videodan belli oluyor mu? Evet. Hani arada bir parlaklık farkı var. Tabii bu parlaklık hiçbir anlam ifade etmiyor. Mühim olan dayanımı. Şimdi bir su testini yapalım. Bu arada şöyle şunu da kaldırdığımızda ben bu arada onu göstereyim. Ben buraya da bir uygulama yaptım plastik kısma. Onda da bir fark var, bir parlaklık var ama su testinden sonra bakacağız. Şöyle Şimdi gördüğünüz gibi herhangi bir hidrofobi yok. Şöyle lastik kısmına da tabii ben bunu sıktım. Onu da bir gösterelim. Herhangi bir hidrofobi yok arkadaşlar. Şimdi bunu bir kurutalım biz. Sonucu bir daha bir bakalım. Gördüğünüz gibi ürün namına hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Maalesef dayanım söz konusu değil. Yani bu ürün nasıl olur? Yazın kullanırsınız. Herhangi bir su teması vesaire olmadığı sürece idare eder maalesef. Bu şekilde tekrardan şöyle ürünün şişesine bakalım. Bu deneme ürünü arkadaşlar bu arada. Deneme boyutu Dino'nun Amber isimli lastik parlatıcısı. Jel kıvamında. Bu şekilde arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.